Edebiyatı okumalıyız ki bir toplumu anlamalıyız. Bu çok önemli bir şey. Ama farklı açılardan da edebiyata yaklaşılabilir. İşte biz bunu yapıyoruz mesela karşılaştırma edebiyat bölümünde. Fransızca metin okuyoruz aynı ders içinde. Sonra bir de Urduca metin okuyoruz. Çok farklı dönemlerden, farklı dillerden, farklı coğrafyalardan metinler okuyoruz. Bir de sadece bu hani diller konusunda karşılaştırma olarak düşünülmemeli. Mesela bir metne feminist açıdan bakıyoruz, sömürgecilik konuları açısından bakıyoruz. Kısaca demem gerekirse alışılmışın dışında olan bir edebiyat çalışması. Derslerimizde çok da şeyi de konuşuyoruz. Hani bazı ifadeler başka kültürlerde çevrilemez, ifade edilemez. Yine de o zaman karşılaştırma yapmalı mıyız, yapmamalı mıyız? Cevap da veremiyorum çünkü o kadar karmaşık, yani güzel bir soru ki ve çok karmaşık felsefik konulara giriyor. Zaten derslerde biz de bunu yapıyoruz bazen. Yani sorunun cevabını bulmasak bile sorunun üzerinde düşünmeye çalışıyoruz. O da çok güzel oluyor aslında. Edebiyat okuyunca aslında edebiyatçı olmak zorunda değilsiniz. Öncelikle bunu vurgulamak isterim. Yani bazı öğrenciler yazar olmak ister, onları da destekliyoruz. Akademide çalışmak ister, onları da destekliyoruz. Derslerimizde hani bir metni dikkatli okuma, fikirlerini beyan edebilme, düşündüklerimizi iyi bir şekilde yazabilme, bu gibi aslında yetenekleri kazandırıyoruz öğrencilere. Herkesin edebiyat okumasını tavsiye ediyorum.